Ortaya.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Lada Vega hacback, Lada Vega'nın sağ ön e, cam krikosunu değiştireceğiz arkadaşlar. Sökerken de şu şekilde biz devam edelim. Siz de seyredin. Bu şekilde çek. Ben de nasıl sökülüyor? Arkadaşlar üç tane burada vidası var. iki tane kapı kolunda vidası var. Bu şekilde. Ondan sonra kenarda tırnakları var. Bu şekilde kapıyı direkt alabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar şunları söküyoruz. Cam krikosunu tutan vidalar. Evet. Şurada bir alalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi halat kopmuş. Şu şekilde. Camı şöyle bir boşa çıkartıyoruz. Yani iki tane şurada vidası var. Onları göster de adamlar görsün. Şu şekilde serbest bırakıyorsunuz. Şunu şöyle yan çevirip aşağı salabilirsiniz. Bir tane şurada bir somun var. Bunu çıkartıyorsunuz. Evet. Boşalttık.
Hı. Bu şekilde. Bazı yerde videoyu durdur. Fazla uzun olmasın. Bu şekilde takozlarını söküyorsunuz. Kısa yerler arkaya geliyor. Uzun yerler sacda kalacak şekilde. Bunu bu şekilde çıkarıp alıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi bu şekilde de dağılmış. Hepsi birbirine girmiş. Arkadaşlar. Yenisi burada. Önemli olan şuradaki sistemi dağıtmamanız. Dağıtırsanız iyi olmaz. Bunu bu şekil oturtturuyorsunuz. Bunu bu şekil vidalarını buraya getirtmeniz için şu şekilde buraya bu şekilde sıkıyoruz. Bu şekilde sıkıyoruz.
Evet. Ondan sonra yerine oturtturacağız. Yerine oturturken şu şekilde göndereceğiz. Yalnız motor şu şekilde bakacağı için siz bunu şu şekilde atın içeriye. Bunu şu üstten alın. Diğerini şöyle bu şekilde arkadan gönderin. Şunu şöyle alırsınız. Bu şekilde, bu şekilde olmaz. Dur. Şunu bunu şunu şöyle ikiye katlayın. Bu şekilde vereceğiz. Başka türlü veremeyiz. Ondan sonra içeride de çeviremeyiz. Bir durdur bakayım videoyu şey. Bunu bu şekilde, şunu bu şekilde yan bir aşağıya verin. Aşağıya verin. Ondan sonra motoru itekleyin. İtekleyin. Motoru şu üst kısımdan alın. Alın. Ondan sonra buraya getirdik. Şurayı taktınız. Şuraya getirdik. Önce şunları tek tek bir sıkalım. Şu şurada. Evet. Tek tek bir sıkalım. Ne nerede bir onları bir görelim tek tek. Öncelikle şurayı sıkın. Sonra aşağıya gelin. Şuraya oturtturun. Evet. Ondan sonra şurada iki tane var. Evet. Evet. Şurada var. İki tane de. Bunlar da biraz zorlanabilirsiniz ama biraz idare edin. Yapacaksınız eminim ben. Bundan sonra Bünyamin arkadaşımız da yapacak inşallah. O da YouTube'dan takip ediyor. Bundan sonra da tek tek sıka sıka gideceğiz. Ne Bünyamin, ne söylemek istiyorsun sen? Yapar mı? Müşteriler yapar mı?
Ustacığım eline sağlık. Senin gibi yapamıyoruz ama yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah Bünyamin de yapacak arkadaşlar. Bundan sonra bütün işler Bünyamin'den sorulacak. Evet.
Böyle tek tek sıkın. Burayı sıktık arkadaşlar. Gelelim şuraya. Burada da şura var. İki tane burada var. Bunları sıkacağız. Normalde bir tane de motorun altında bir kulak olacak ama adamlar onu herhalde ya sökmüşler ya da yok. Evet. Motorumuz da burada. Bir tane burada. Şurada iki tane pulumuz var. Birisi oraya fazla diyecektim ama oraya olmuyor. Şunu sıkarsak. Yani biraz durdur istersen, video uzun olmasın. Sonra şu plastik aksamını takıyoruz. Bunu da taktık. O tamam. Ondan sonra camımızın ön kablosu şey çalışıyor lan. Şeyde. Senin kontakta o şey. Bak. Bak gördün mü? Şimdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde krikomuzu şuraya kadar getirelim. Ondan sonra şu camımızı oturtacağız. Ne geziyor bu kablo burada? Şuradan. Oradan vermiş. Şunu içeri atacağız. Şunu da şuradan alacağız. Bunlar hoparlör. Evet. Şu cam kızağımızı oturtuyoruz. Bu da şurada. Şu şekilde.
Şu şekilde oturtuyoruz. Ayar, ayar yapacağız. Şimdi şöyle bir fazla sıkmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Var ya. Dur dur bir şey. Şu şekilde camı bir dışarıya alın. Arkadaşlar. Ama gerek yok bu tarafa ya. Dur. Ama dur dur bir. Evet arkadaşlar, bu şekilde de şu kız kızağı çeksene bak, şu aşağıya çek. Evet. Arkadaşlar şu şekilde şöyle bir ayarlayın. Şöyle bir ayarlayın. Bir tutturalım, ondan sonra sıkacağız. Şu şekilde bir tutturun. Aşağı düşmesin. Şunu da şu şekilde tutturun. Bu da aşağı düşmesin. Ondan sonra camımızı yukarıya kaldırın. Camı yukarıya kaldıracağız da dur. Önce aşağı indirelim. Şu aşağıya indirelim. Bu şekilde elinizin bir, bir şeyi de içeride kamerada olacak. Kamerada diyorum, kumandada olacak. Bu şekilde bir indirin. Şurada kızak var arkadaşlar. Şurada. Şu kızağı şu cama tutturun. Şu şekilde. Dur.
Bir durdur kardeş.
Açtım.
Arkadaşlar, önemli olan camın bu taraftaki kızağını söktüğünüzde şurada bir kanal var. Şuradaki kanalı gösterebilir misin? Hemen şurada bir kanal var. O kanala oturması lazım. Cam o kanalda ilerliyor. Şimdi şunu yukarıya doğru bir vereyim. Ondan sonra camımızı sıkıyoruz arkadaşlar. Camı direkt yukarıya tam kaldırdıktan sonra sıkıyoruz. Evet. Ondan sonra bir aşağı yapın. Ondan sonra da şuraya ayarlayacağız. Şuradaki şu kablo olayını dur. Bir çekelim. Şunu alttan alın. Kablonuz oraya takılmasın. Burayı alta alın. Altta dursun. Altta durursa daha iyi olur. Camınız hem de kabloyu gevmemiş olur. Evet. Şuraya şuraya da burada zaten. Şunları sağlamlaştırın arkadaşlar. Ondan sonra şunları kontrol edin. Motoru kontrol edin. Ondan sonra kızağı tekrar bir aşağı indireyim. Kızağı şurada bir lastik var. Bir saniye. Şuradaki şey kauçuk var ya. Onu geviyor, gördün mü? Hı. Hı.
Şu şurada şurayı almam lazım. Şu araya giriyor kanki. Şurayı şuradan almanız lazım. Hı. Hı. Dikkat edin, elinizde kaptırmayın arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıkıyorsunuz. Bundan sonra aynı şekilde toplayacaksınız. Bu videoda buraya kadar diyelim. Daha fazla videoyu büyütmeyelim. Ondan sonra iç cam, dış cam tuzaklarını oturtun. İçeri mi? İçeri şu. Ondan sonra da dış cam. Hı. Tamam. Şunları bir kenara alayım. Ondan sonra şöyle
Köşeden giriyor.
Tamam.
Ustacığım durduruyorum.
Ha, bu şekilde toplayabilirsiniz arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Atacağınız yorumlar da bizim için önemli. Biz de gereken cevabı veriyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı seyirler.